Teşekkürler. Şimdi on beşinci bölüme geçiyorum. Model dışa aktarma, sunma ve dağıtımı hakkında. Model serileştirme ve dışa aktarma. O N N X, PyTorch Script, Pickle gibi özellikleri açıklayabilir misin bana?
Elbette, model serileştirme ve dışa aktarma, eğitilmiş bir makine öğrenimi modelini kaydetme ve farklı ortamlarda kullanma sürecidir. O N N X, Open Neural Network Exchange, farklı çerçeveler arasında model paylaşımını kolaylaştıran bir standarttır. PyTorch Script, PyTorch modellerini serileştirmek ve C plus plus gibi dillerde kullanmak için kullanılır. Pickle ise Python nesnelerini kaydetmek için kullanılan bir kütüphanedir. Bu yöntemler, modellerin farklı platformlarda ve uygulamalarda kullanılmasını sağlar.
Bu yöntemler dışında başka yöntemler var mı? Onları da sıralayabilir misin? Özellikle popüler olanlar.
Evet, bu yöntemlerin dışında TensorFlow SavedModel ve TorchServe gibi farklı yöntemler de bulunmaktadır. TensorFlow SavedModel, TensorFlow modellerini kaydetmek ve sunmak için kullanılan bir formattır. TorchServe ise PyTorch modellerini sunmak için kullanılan bir sunucu çözümüdür. Bu yöntemler, modellerin farklı platformlarda ve uygulamalarda kullanılmasını sağlar.
FastAPI ile model sunma, semantik segmentation örneği yapabilir misin veya anlatabilir misin nasıl yapılabileceğini?
Elbette FastAPI ile model sunumu ve semantik segmentasyon örneği yapabiliriz. İlk olarak eğitilmiş semantik segmentasyon modelimizi O N N X veya PyTorch Script gibi bir formatta dışa aktarmamız gerekiyor. Daha sonra FastAPI kullanarak bir A P I oluşturabilir ve modelimizi bu A P I üzerinden sunabiliriz. Kullanıcılar A P I'ye bir görüntü göndererek görüntünün segmentasyon sonucunu alabilirler. Örneğin bir sokak görüntüsündeki arabaları, insanları ve yolları ayrı ayrı segmentlere ayırabiliriz.
Tamam. Mobil cihazlarda PyTorch modeli sunma nasıl oluyor peki?
Mobil cihazlarda PyTorch modeli sunmak için birkaç seçeneğimiz var. PyTorch Mobile, mobil cihazlarda model çalıştırmak için optimize edilmiş bir çalışma zamanı sunar. Modeli O N N X formatına dönüştürerek veya TorchScript kullanarak mobil uygulamalara entegre edebiliriz. Ayrıca TensorFlow Lite veya CoreML gibi mobil platformlara özgü kütüphaneleri de kullanabiliriz. Bu sayede mobil cihazlarda gerçek zamanlı tahminler yapabilir ve uygulamalarımıza yapay zeka yetenekleri ekleyebiliriz.
Şimdi bana A W S'te dağıtım nasıl yapılır? SageMaker, Lambda, A P I Gateway hakkında bilgi vermeni istiyorum.
A W S'de model dağıtımı için SageMaker, Lambda ve A P I Gateway gibi farklı hizmetler kullanabiliriz. SageMaker, makine öğrenimi modellerini eğitmek, dağıtmak ve yönetmek için kullanılan bir platformdur. Lambda, sunucusuz bir işlem hizmetidir ve modellerimizi çalıştırmak için kullanılabilir. A P I Gateway ise modellerimize erişmek için bir A P I oluşturmamıza olanak tanır. Örneğin, bir görüntü sınıflandırma modelini Lambda üzerinde çalıştırabilir ve A P I Gateway üzerinden erişilebilir hale getirebiliriz. Bu sayede uygulamalarımız veya web sitelerimiz üzerinden modelimize istek gönderebilir ve sonuçları alabiliriz.
Teşekkürler. Şimdi